O zaman Galatasaray eleştiremezsin.
Dünyanın en iyi takımı Real Madrid'dir kardeşim.
He, yarrak Real Madrid.
Kim ne derse desin.
Değil amına.
Anasını bile siker Barcelona'nın.
Şu an, şu an abi geçmişe bakmayacaksın.
Sen hayatında Barcelona'yı benim kadar almamışsındır, izlememişsindir.
Abi sen sen bir şey söyleyeceğim.
Yarrak kafasına bak ya.
Sen eğer Alex'le Sneijder'i sadece Türkiye olarak kıyaslıyorsan sen de şu anki takımları kıyaslayacaksın. Şu anda dünyanın en iyisi Barcelona o zaman.
Kardeşim sessiz ol. Sessiz ol.
Şu anki zamanı kıyasla abi.
Hayır abi. Şu anki zaman niye?
Sen şu anki on seneyi kıyasla.
Abi.
Niye Fenerbahçe'deki Alex'i, Sneijder'i o Türkiye'deki dört seneyi kıyaslıyorsun?
Bunu bak şimdi kardeşim. Bak şimdi sana bir şey söyleyeyim mi?
Niye dört seneyi kıyaslıyorsun? Niye niye?
O zaman bak.
Abi o zaman bütün geçmişi kıyasla.
Balonları bak.
De ki bu adam dünyanın...
Ba bak şimdi kardeşim.
Bak ağzını sürdün. Dünyanın en iyi takımı Real Madrid dedin ya.
Ballon d'Or'u, Ballon d'Or'u bak şimdi.
Dedi. Bak dur.
Altın ayakkabıyı Real Barcelona. Niye Messi veriyor bu orospu çocukları?
He.
Niye Messi veriyor?
La oğlum Messi'ye bir şey demiyorlar yarra.
Niye Messi'ye altın ayakkabı veriyor? kırk gol atıyor sezonda.
E niye Alex'i vermediler?
He?
Alex attı.
Niye amına kodumun oğlu? İngiltere'deki adam yirmi gol atıyor diye vermiyor. Hangi lig daha zor?
Şimdi bir dakika bir şey söyleyeceğim. Alex kaç gol attı?
Amına kodumun sana.
He?
Yarrak kafası.
Kaç gol attı Alex? Kaç?
Senin Cagney otuz, otuz gol attı. otuz altı gol atsaydı Cagney'e veriyorlardı altın ayakkabıyı.
Tamam Alex niye alamadı? Messi yoktu o zaman. Alex niye alamadı?
Yarrağa bak ya.
He? Alex niye alamadı o zaman?
Alex dünyanın en iyi oyuncusu diye bir şey çıktı mı ağzımdan?
Şimdi abi ama attı. otuz gol attı adam.
Çıktı mı? Attı.
Ya niye alamadı?
Demek ki onun sezonunda kırk gol atan adam vardı.
Ya siktir et ya.
Salağa bak ya.
Yarram. Alex amına koyayım bir tane ödül bile vermemişler Avrupa'da.
Tamam abi.
Sneijder'in bak bakayım ödülü var mı?
Var mı? Ne var?
Var tabi.
Ne var?
Bir sürü ödülü var.
Ne var? Ne var?
Altın ayakkabısı da var.
Nerede altın ayakkabısı var lan?
Sen altın ayakkabı değil amına koyayım. Şu, dünyanın, dünyanın en iyi orta saha oyuncusu var yarram.
Amına Ballon d'Or'u ver lan. Yarrağım var. Ha.
Geri bak.
Amına kodum boku.
Ya, gel ödülleri kıyaslayalım hadi.
Amına siktim salağa.
Ödülleri niye kıyaslamıyor? Ha?